Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Call of Duty Modern Warfare 2 Reboot oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Bir tane daha atalım şuraya. Heh, patladı o da, tamam. Artık burası temizdir ha.
Fuck. Come on, MacTavish.
Feeling weak, are you?
Bit shaky, sir, yeah.
Graves tried to kill us. Would stand to reason if you were a little off. Find a stim, it'll give you a boost.
Silah yok muydu bunun abi? Çok saçma değil mi? Ha, şurada silah var. Tamam. Kilisede Ghost'la buluşacağım. Şu gaz bombası elimizde olsun.
Why now?
Mayın yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Bunu arkalayabilirim ama onun önünde bir adam var şu anda. Buraya gidelim. Şu odaya gitmedik. Belki içeride işe yarar bir şeyler vardır. Kimyasal var. Şişe var. Başka bir şey yok gibi burada. Fare kapanı buldum. Yine şişe buldum.
Burada bir şey var mı bakalım. Orada bir şey yokmuş. Tamam, buradan devam etmemiz gerekiyor. Buradaki buraya girelim abi.
Hell yeah.
Burada bir tane adam vardı. O nereye gitti acaba? Orada mı hala? Burada başka bir şey var mı?
What the hell was that?
Aha. Geldiler mi?
Got a man down.
Bu odaya gidelim. Bu neymiş? Kapan.
I can work.
Kimyasal. Kapı, kapı. Orada bir tane eleman var. Burada bayağı bir şey var gibi gözüküyor. Burası ne? Şeker dükkanı mı? Şekerci dükkanı. Kapan bulduk. Bir şeyler yapabiliyor muyuz? Gaz bombası yapabiliyoruz. Yap abi. Elimizde bulunsun, lazım olur. Acaba nasıl bir şey? Yani onları oyalayan bir şey mi? Şey mi? Deneyelim mi? Böyle at abi.
Ghost.
All clear.
Geç bastı ya.
Supposed to be.
Stay and keep moving to the church.
Düğmeye şeye. Scope'u geç açtı yani. Tıkladım ama. Burayı açabiliyor muyuz? Oraya nasıl girebiliyoruz? Galiba giremiyoruz. Bu telsize cevap veremiyor muyuz ya?
Lan öldük. <laughs> Gözümüz karardı.
Pissing it down out here.
Speak English.
It's raining fucking hard.
Then say so.
I did.
Rain's good, it'll cover your tracks.
Bunun içinde ne var?
Covers theirs too.
Aç abi bunu.
Less worry about you, Johnny.
So you do like me.
I like you alive.
Patlayıcı.
I'll take that.
Adrenalin.
Good morning, Mexico.
Bize iyi gelecek. Kanamamızı durduruyor değil mi adrenalin? Hız verdi bir de. Şundan bir tane daha yapabiliyorsak bence yapalım. Acil ihtiyacımız olursa elimizde bulunsun. Bundan da yapalım. Başka? Mayın yapamıyoruz. Bant lazım. Ne oldu lan? Tuzak mı kurmuşlar? Galiba tuzak. Aç abi ışığı.
Johnny, Graves is burning the midnight oil to find us. Why?
Grave sadece emirleri uyguluyor diyelim.
Graves is following orders. No matter what, this is an unprecedented amount of fuckery. We need to get to the bottom of it.
Accurate and deadly fire tends to resolve these things. Right now, we're not safe here.
Right now, we're not safe anywhere, LT.
Kim ya? Lan acayip gerildim ha. Lan.
Son of the goddamn devil.
Oy, pompalı mı bu? Çifte. Lockwood 300. Elimizdeki de P890'mış. Güzel abi.
That's handy.
Tamam, ne yapabiliyorduk bununla? Mayın. Yapalım bir tane mayın. Tamam. Burada ne var? Güzel şeyler var. Buradan dışarı çıkıyoruz. Burada bir şey var. Açalım abi.
Good find.
Yine bir... Aa, mayın yapacağız. Bir de şey geldi. Iron Sight geldi. Pompalıya da tak abi. Pompalıyı çok yavaş eline alıyor bu arada ama. Bilginiz olsun. Bunu kapatalım.
I'm in the coffee shop.
Get us a tea.
Fucking Brits.
<laughs> Ben diyor çay söyle bize.
You're involved in this.
Şakacı. Şakacı.
We're fixing each other's problems.
Yaptın yine gönül şakanı.
Mask. Take it off.
Show my face.
Yes, sir.
Negative.
Are you ugly?
Quite the opposite.
I doubt that.
Çirkin misin diyor. O yüzden mi maske takıyorsun diyor. Yani gerçekten şaka yapabiliyorsanız bravo size ya.
And ye shall find.
Bayağı yağmaladık buraya ha. Buradan aşağıya da inebiliyoruz. Şuraya da girebiliyoruz. Ben ilk önce şuraya girmeyi deneyeceğim. Kilitli. Yap abi bir tane şundan. Kesin içeride değerli bir şey var. Oğlum kasa var lan içeride. Açabileceğiz mi?
What have we here?
1 hour later.
Bulabilecek miyiz acaba?
Yo, bulamadık bence ya bir öncekine. Bulabildik mi?
Shit, locked. Gotta find the combo.
Başka bir yerde bulacağız. Bulmamız lazım.
That looks interesting.
Nerede yazıyor acaba? Bu ne? Ha, no entry'nin şeyi. Ha, şurada bir şey yazıyor. 40. yaş günü. He, şey mi o zaman? Ha, 40. yaş günü. 40. yaş günü ise 2020'deysek ne oluyor? 1990. Yok, ne 90? 80. 20 20 aynen. 1980 10 10 80 mi yani? Nasıl matematik? 80'e kadar gidiyor mu bu? Gitmiyor ki. Gidiyor.
Too easy.
Deba.
What have we here?
Oy.
Handheld 50 cal.
Oy ama
You're coming with me. Ghost.
Soap.
Guess what I found?
More stopping power.
Check.
Your life expectancy just went way up.
iyi de mermisi az bunun. Diğerinin baksana hayvan gibi mermisi var. İkisini birlikte kullanmamamız lazım. Bence şöyle yapalım ha. Bunu bırakalım. Bunun da mermisi az. Bununla şunu kullanırız. Nasıl? Bence mantıklı. Çünkü bunu sadece sessiz yerlerde kullanmamız gerekiyor. Buna bir de scope takalım.
You two, check out that warehouse.
Guy's got no gun. He won't get far.
Allah, az kalsın yakalanıyorduk ha.
It's dangerous. Go left, I'll clear the alley.
Roger, on it. You hear? Not too late to surrender.
Johnny, town's full of tunnels.
The hell?
One leads out across from the church.
Go ahead.
Can't wait.
All clear.
Biri girdi mi burada, sesimi duydu sanki ama. Ben de ayak sesimi mi duyuyor?
Oh, shit!
Şöyle yapacağım bir dakika. Ve bir mayın koyalım abi. Burada mayın olsun.
Where the fuck are you?
Bunu şuradan indirelim.
Burada bir tane mayın yapalım.
Got a visual? No visual on the target. You're hiding. I know you're close. Chris! Engage. Quentin, find cover. Got wounded! They're reloading! Right! Find cover! Open it up! He's down! Man down! Reloading!
Tarafa gideyim abi.
Target acquired!
Burada bir tık sıkıştım gibi.
You still standing, Johnny?
Think I'm clear.
Good. Stay sharp and meet me at the church.
Tamam, temizledik hepsini galiba. Bu ne?
Soap, you making progress?
Aye, get in there.
Tamam, şimdi bakalım ne gibi silahlar alabiliyoruz.
Got luxury.
Go on.
Hepsinde tekli mi var gerçekten ya?
You know how to drive this thing.
Hepsinde tekli mi vardı ya da pompalı mı var? Neyse. Cephane toplamış olduk.
Don't mind if I do.
Etraftan toplayabildiklerimizi toplayalım.
Pompalımız da dolu gözüküyor şu an. Ama bu ne? Ya da aldık bol bol. Bir şeyler yapabiliyorsak şimdi yapalım. Bomba yapabiliyoruz. Mayın yapabiliyoruz. Yapalım abi. Bir tane daha mayın yapalım. Mayın yapmak çünkü zaman alıyor. Bir tane de fırlatma bıçağımız var. Aslında çok az. Bu ne? Bu tarafta galiba değil mi? Kilise. Ha, diğer tarafta mı? Bu taraftaymış. Tamam. Epey adam akladık ya. Tek başımıza. Bu ne? Kasa var, açalım. Ya benzin var.
Oil, bottle, and some rope for a wick. Time for a cocktail.
Scope mu ekledik? Zaten scope yok muydu bunda? Yoktu galiba. Tamam, buradan aşağıya mı iniyoruz? Allah.
Ghost.
Talk to me, Johnny.
I found the tunnel.
The church plaza is on the other end of the tunnel. Push through. You're nearly here.
Ghost, I got shadows with the armor.
You're getting close.
Rog.
Ölmüyorlar. Gelsene buraya.
Wounded?
Üf. Pompalı fena. Lan lan. Tamam, şunu alalım abi, kullanmadık. Bunları topla.
Lovely.
Aha, M4'ü var lan. Alalım abi bunu. Başka nerede var? Silah. Burada birini indirdim sanki. Çok iyi. Işığı kapat abi, görmesinler. Zaten etraf aydınlık. Burada ne var? Buraya gidilmiyor. Tamam, buradan devam edeceğiz belli ki.